Bir çocuğu iki yaşına kadar emzirmek zorunda mıyız? Evet, yani mühim bir soru, sorulmayan bir Allahu Ekber. Kur'an-ı Kerim'de mucizesini hep yaşıyoruz ya. Buraya herhangi bir işaret koymadım. Burada işaret burada. Açtım, <laughs> tevafuk etti. Vel validat. Tabii elhamdülillah bir de tefsirle meşgul olduğumuz hasebiyle de ayet-i kerimelerin yani nerede olabileceği, Kur'an-ı Kerim'in hangi bölümünde olacağını el alışkanlığı olması hasebiyle adam ne yapıyor mesela, ticaret yapan birisi e, ürünü tartıyor değil mi? Oraya bir şey bırakıyor, iki kilo. Bakıyorsun hakikaten <laughs> iki kiloya yakın çıkıyor. O da orada adam mesela kumaşı bir ölçüyor böyle, metreye gerek yok. Tam burasıdır diyor. Hakikaten bir metreyle ölçüyorsun, aynısı çıkıyor. Meleke oluşuyor yani. Evet, elhamdülillah. Rabbim hakka vasıl eylesin. Vel validat. Evet, anneler yurdi'ne evladehunne diyor. Evlatlarını emzirsinler. Havleyni kamileyni. Havl, havleyn kamilen iki sene. Kamil yani tas tamam iki sene. Limen erade en yutimme rada'a. Ayeti iyi anlamamız lazım. Yani ben emzirmeye devam edeyim. Bu muratta olanlar, bu efendim e, istekte olanlar mesela. Mecbur değil. Yani bir insan çocuk e, dünyalık gıda almaya başladığında efendim işte kaç, yedi aylık, sekiz aylık, on aylık bir, bir sene neyse çocukların evsafına göre değişiklik arz ediyor. Ona baktın ki dünyalık gıdalar almaya başladı. Vermek daha iyi tabii. Anne sütüyle beraber onu dengelemek lazım. Baktın ki bir buçuk yaşında çocuk artık kendisini idame ettiriyor. Kesebilir. Kesebilir. Yani burada iki sene şart değildir. İki buçuk yıla kadar en son huduttur. Bir insanın her bir cüz'ü keremli olmasından ve lekad kerremna beni Adem. Biz Adem oğlunu keremli, üstün, şerefli kıldık. Ondan dolayı insanın kendi evladı bile olsa, mesela diyelim ki beş yaşında bir çocuğa süt emzirmesi vebale dönüşecektir, harama dönüşecektir. Yanlış duymuyorsunuz. Yani o çocuğa iki buçuk yaşına kadar en son hudut oraya kadardı. Oradan sonrası efendim vebale dönüşür, günaha dönüşür. Ha. Bunu da bilmek lazım. Neden? Çünkü insanın cüz'ü zaruretin dışında kullanılır. Onun için mesela meşhur hadis-i şerifte ne geçiyordu? La'anallahul vasile vel mustavsile, hani yani saçı ekleyene, ekletene Allah lanet etsin. Niye? Çünkü bir insanın saçı efendim keremlidir. O kullanılmaz. İnsanın hiçbir cüz'ü kullanılmaz. Yani e, Benden bir saç alıp öbür tarafa onu kullanması. Hatta parayla satmaya kalk. İnsanın hiçbir cüzü parayla satılmaz. İnsan keremlidir. İnsan satılmaz. Hiçbir cüzü satılmaz. Mesela evliliklerde efendim işte anne süt bedeli istiyormuş. İşte süt hakkı istiyor. Haramdır bu para. Yani sen sütü satıyor musun? Yani hayırdır. Yani insanın sütü satılmaz. İnsanın cüz'ü satılmaz. Olmaz. Mümkün değil. Yani keyfi olarak mesela anne sütünü efendim işte filanca şeye e, iyi gelir, işte biz bu anne sütünü kullanalım, damlatalım, bir şeyler yapalım falan. Bakın bu mesele de önemli. İnsanın cüz'ü böyle keyfi olarak kullanılmaz. Bir saçtan ne olur? Din kuralları koyuyor. La'anallahul vasile vel müstevsile. La'anallahul vaşime vel müstevşime der orada. Vaşim kelimesi de dövme yapana da yaptırana da lanet olsun. O hadisi şerifte geçiyor. Efendim orada ne diyor? Saç meselesi. Niye? İnsanın cüz'ü. Ha, şimdi e, süt meselesi de aynıdır. İnsanın sütü, efendim insanın cüz'ü kıymetlidir. E, burada böyle bir şey yap. Mesela kan bağışı yapılması durumunda oldu ya hani ben kan bağışı yaparım ama şöyle para alırım. Haram olur. Haram olur. İnsan cüz'ünü satamaz. Kan da bir cüzdür. Parçasıdır yani. Cüz derken ne demek orada? Ee, yani cüz Arapçada parça demek. Yani onun bir e, uzvu diyelim, parçası diyelim. Onun bir e, efendim e, bundan dolayı bunun yapılmasına din müsaade etmiyor. Bunu da paylaşmış olduk e, bu konuyla alakalı. Onun için en son iki buçuk yaşına kadar efendim anneler süt verdikleri anda iki buçuk yaşında kesmeleri gerekiyor. Kesmezlerse vebal olur. Ee, ve bu tekrar ediyorum, çocuğa illa iki yaşına kadar süt emzirme mecburiyeti yoktur. Ayet-i kerime limen erade en yutimer rada'a mucize olarak ne diyor? Onlar böyle emzirmeyi murad ederlerse buna vardır diyor. Efendim sen bilirsin. Ancak babaların da çocuklarının ve eşinin rızkını tedarik etmesi, çocuklarının elbisesini, kisvesini, bir erkeğin çalışması farzdır. Çoluk çocuğunu kimseye muhtaç etmemesi farzdır. Çalıştığı müessesede adam çalıştırıyorsa onların efendim hakkını ödemesi, onların helal rızık kazanmasına vesile olması farzdır. Yanlış duymuyorsunuz. Bir de ayet-i kerime ne diyordu? Vellezîne hum onlar lizzekâti failun. Zekat vermek için çalışırlar diyor. Bakın çalışmak. Yani din kimseye yük olmayın diyor. Onun için erkek çalışacak, çoluk çocuğuna bakacak. Hanım da yuvasına bakacak. Herkes kendi vazifesine, kendi işine bakacak.